Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi ben yanlış girdim. Nereden kaydet ve çık dedim. Bu şey değil. Şimdi kaynaklar yükleniyor dedi. Yanlış girdim. Şimdi geri dedim. Geri geliyor arkadaşlar şu anda galiba. Yeni bir dünya oluşturacağım arkadaşlar. Bak. Size bugün bir şey göstereyim bak. Şimdi bunu benim arkadaşım öğretti. Hayatta kalmayı alıyorsunuz. Çok kolay modunu alıyorsunuz. Oluştur diyorsunuz şimdi. Oluşturdum. Devam diyorum arkadaşlar. Tamam, devam dedim mi? Tamam, biraz ses geliyor. Neyse. Üst komşu biraz şey yapıyor işte. Devam dedim şimdi. Gireceğim, size bir şey göstereceğim şimdi. Evet, oyuna giriyor. Denemeyi başlat dedim. Evet. Şöyle doyuyorsunuz arkadaşlar. Şuraya şöyle dönüp en yakın dağa gidiyorsunuz. Sakın oraya gitmeyin, büyük dağlara. Böyle bir dağ varsa hemen koşun gidin. Tamam. Sesini bir kısalım arkadaşlar. Kıstık, tamam. Şu dağın üzerine şimdi çıkıyoruz, tamam mı? Arkadaşım öğretti bunu bana. O videoda, ama o videonun sesi gelmediği için ben şimdi söylüyorum. Koyun moyun gerek yok şu ana kadar. Şimdi. Arkadaşlar neredeydi o? Heh, şimdi buraya doğru gidiyorsunuz. Sağına doğru. Sağa doğru gidiyorsunuz. Bak böyle çıkıyorsunuz ya, sağa doğru gidiyorsunuz bak. Oradaki kapıyı görüyorsunuz değil mi şuradaki? Şuradaki görüyorsunuz değil mi? Onun içinde arkadaşlar iki tane sandık var ve örümceklerin spamlandığı yer var. Orayı kırarsanız arkadaşlar bir daha örümcekler doğamıyormuş diye bir şey duydum. Öyle bir şey duydum. Arkadaşım söylemedi ama ben videodan öyle bir şey duydum. Galiba bir daha örümcek olmuyor yani. Olanlar oluyor sadece. Şuradan bir çıkabilirsem arkadaşlar. Kaldım. Neyse. Ben çıkmak için merdiven koymuşlar zaten. Şimdi evet, sandığımızı açıyoruz arkadaşlar. Altın. Alıyorum. 1 2. Bunu da alalım. Bu ne ya? Karpuz topu. Alalım. Al abi. Al bunları. Şu ekmeği al. Kemikleri alalım. Dur be. Kemik tozu yaparız. Bana lazım tabii, size lazım değilse. Şimdi şuradan kırık taşları neydi bunlar? Neyse, bunları alalım. Bunu da alalım. Çık şimdi. Tamam, çıktım. Şimdi arkadaşlar ben şey moduna geçeceğim. Kendi moduma geçeceğim. Orada arkadaşlar size evimin ikinci katını yapacağım. Küçücük, onu göstereceğim. Video durduruyorum. Evet arkadaşlar şu anda giriyor. Evet. Devam. Şimdi. Canım çok az. 25 dakikamız var da. Canım dolması için yemek yemem lazım arkadaşlar. Şu anda akşam oldu. Yemeği nereden bulacağım hiç bilmiyorum. Yemeğimiz inşallah vardır. Tamam. Bununla idare edebiliriz. Şöyle. Canım çok az bir şey. Ben şimdi yatacağım. Başka şunu yiyebiliyor muyuz merak ettim. Ama yiyebiliyoruzdur. Ya çıkamıyor. Şu köşede kalıyor, çıkamıyor.
Ha, yiyoruz. Ah, şükür. Zehir. Arkadaşlar, hakkınızı helal edin diyemedim. Zehirliymiş. Canımız doluyor değil mi? Mi de. Tamam. Kapı. Şimdi. Bir kılıcımıza. Kılıç kılıç kılıç. Tamam. Kılıcı aldık. Boom. Baba. Bas abi. Bas abi. Bas abi. Ben bu arada yanlış moddan girdim. Yanlış moda girdim. Doğru moda girip geliyorum. Evet arkadaşlar, uğraştım. Bugün süre bitti. Bunun ikinci katını yapacağım. Videosunu çektim. Bunun şimdi nereye yapacağım şu anda belli. Bloklarla arkadaşlar şu yukarı çıkacağım. Şimdi bloğu şuraya bir koy. Direkt. Bu bloğu şöyle koy. Dum yani. Oyun bağa geliyor. Tamam. Şunu kazalım. Baltamız var elimizde. Şurayı da baltayla kazabilirsem. Hop, aldım. Çıkamadık değil mi? Tamam. Şöyle çıkabiliriz, tamam. Sıkıntı yok. Böyle. Şuraya mı koyacağız? Yok. O yerde dursun. Aldık mı? Yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Buraya şimdi ben çit yapacağım. Biraz odun toplayıp. Abi siz de toplayacağım yoksa video kısa olur. Evet, baltamız elimizde. Kullanıp elimizde. Biz gidiyoruz ormana gidiyoruz. Aldık mı şimdi? Ne yapacağım da? Crafting table'ımıza gitmeden önce biraz şunları kazalım. Çit yapacağız arkadaşlar. Oraya çit yapacağız. Yukarıya yani teras yapacağız direkt. Onu söyleyeyim. Koyuna gerek yok. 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 Al, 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 39 tane yeter mi? Yine böyle oldu baksana ya. Şimdi ben bir şunla kazmam var. Tamam, kazmam var. Tabii şu anda kazma elimde değil. Ben şunları da kazacağım. Taş toplayacağım arkadaşlar bir de.
Şuraları hemen şöyle toplayalım şimdi. Şuradan toprağımızı alalım. Toprak. Neyin yerine biraz ses geldi. Özür dilerim. Toprağımızı alalım. 1, 2, 3, 3, 4, 5. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şunları crafting table'ımıza gidelim. Kapıdan olmuş zaten. Crafting table'dan onu nasıl yapabiliriz? Çiti. Çit yasak çıkar mı direkt? Merak ediyorum da. Ah, çit. Tamam. O yeter, biraz fazla aldık. Şuradan çıkalım. Hop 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 hop. Tamam, ses geldiyse özür dilerim arkadaşlar. Sesim gelmiyorsa da özür dilerim. Şöyle arkadaşlar biraz daha bağırayım. Evet, şöyle. Şöyle. Tamam. Şunları da arkadaşlar şöyle koyarsak çok iyi olur. Şimdi şunları şöyle koyalım. Yetmeyebilir arkadaşlar. O yüzden bilmiyorum şu an. Şöyle şöyle ve boom. Tam yetti, tam. Bir daha az gelir diyordun emojiyi. Şimdi evimizin dışından şöyle bir bakalım. Cidden bize çıkamıyoruz, o var. Çit yaptığımızda çıkamıyoruz geri. Ama açabiliriz tabii. Evet arkadaşlar, evimiz tam bir kral evi gibi. <laughs> Başında taç. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.